Doğum günü vlogumu artık kapatmışımdır diye düşündüğüm için yeni bir vlog açılışı gibi girdim bu videoya. Şimdi birlikte 3-4-5'e gidiyoruz stüdyoya. <laughs> Ya çok tatlısın. Ben de girebildiğim kadar fazla Türkiye geneli denemeye... Ben kendi YKS senemde girebildiğim kadar fazla Türkiye geneli denemeye girmeye çalışıyordum. Günaydın. Şimdi kapıdayım. Eso'yu bekliyorum. Bana kitap getiriyor. Birlikte çıkacağız. AVM'ye gideceğiz. Anneme doğum günü hediyesi alacağız. Sonra da ben okula geçeceğim. O da kendi okuluna geçecek. Hani biraz muhabbet edelim dedik ama beyinlerimiz o kadar durmuş ki usul dersinden sonra.
Ya usul dersi gerçekten hani var olan aklını da alıyor ve götürüyor yani.
Ne dedin az önce? Ben dedim ki bir gün sana geleyim dedim. Bugün sınava mı gireyim dedim.
Ben dedim ki bugün sınava mı giriyorsun? Böyle anladım. Sonra ben dedim ki bugün hava çok güzel ama çok soğuk dedim. <laughs> Dedim ki yaklaşık 0,5 saniye önce aynı şeyi söyledim yani. <laughs>
Şeye benzedik. Keloğlan'la iki tane dev var biliyor musun? Kışbaya canlı müzik getirmişler. Yani canlı müzik getirmemişler tabii ki. Muhtemelen müzik kulübü falan yapıyor bunu da. Az kalsın telefonumu yemeğimin içine düşürüyordum. Matcha mı içiyorsun? Oo, afiyet olsun. Geldi gene dünyanın en sürüngen kedisi. Ne kadar önemli insanlar sanıyorsunuz siz kendinizi pardon. Bizim neyimiz var pardon?
Ne oldu? Şu
Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
olayı doğru düzgün bir anlat.
Bilmiyorum. Biri gitmiş demiş ki. Ben sınav haftaları hiçbir şey çekmiyorum. Unutuyorum. Ben sınav haftaları her şeyi unutuyorum. Şimdi arabaya gidiyorum. Bugün ne yaptım diye sorarsanız derslere girdim ve ders çalıştım. Düşünüyorum. Bir ara yemek yedim. Onun dışında hayatsızca derse gittim ve ders çalıştım. Başka hiçbir şey yapmadım. Ya az önce bir tane adam gördüm. Çiçekleri böyle sırtına saklamış. Muhtemelen birini bekliyor. Ve böyle birkaç saniyelik günüm güzelleşti. Ben mesela şu an aşırı şey hissediyorum. Sen de hissediyor musun? Sanki Bodrum'a falan gidiyormuşum.
Geri geri mi çıkacağım burada?
Kuzey Marmara'da olduğumuz için mi, benle olduğun için mi?
Senle Kuzey Marmara'da olduğum için.
Ha, tamam.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Aşkım muhtemelen annemin fikriydi.
Evet, annem beni bu hayatta seven tek insan <laughs> anlık olarak. <laughs> Teşekkür ederim Betül abla. Ben de seni çok seviyorum. Küçükken Ayşe ile Eslem'e Aybüke'yi çok fazla şey yapmayın.
Aynen öyle.
O çok hassas birisi. O çok içi de kapanık birisi dediğin için teşekkür ederim.
Bu sefer ben kameramanım, Taha koltuğa oturdu.
Hadi sor.
Taha, AYT'nin önemi nedir?
Oraya hiç <laughs> Hayattan bir şey sorabilirsin bana.
Taha, hayatta en çok gitmek istediğin yer?
Ha, güzel. İsviçre.
Of, ben de çok istiyorum İsviçre'ye gitmek. Şimdi stüdyodan çıktım, okula gidiyorum. Birazcık erken çıktım. Dedim ki benim sınavlarım var. Beni bugün biraz erken bırakır mısınız? Onlar da olur dediler tabii ki. Şimdi okula gidiyorum. Selin'le şey yapıyoruz. Review yapıyoruz. Selin bana okuyor. Ben dedim ha tamam ya ben onu biliyorum zaten falan diyorum ama asla bilmiyorum yani hiçbirini.
Tamam. Anlıyorum, anlıyorum.
Değil.
Bırakılmasının, hayır. Devrim kapsamı dışında değil.
Devrin kapsamı içinde.
Evet.
<laughs> Kafanı mı karıştırdım? Yemin ederim saatlerdir idare çalışmaktan beynim çalışmıyor şu an.
Bitti.
Kütüphanede çalışıyor.
Kütüphanede. Rahatsız etmeyin, bana dokunmayın, beni rahatsız etmeyin.
Yarın idare sınavı bizi mahvetmeyecekmiş gibi kütüphanede oturalım teklifi yaptım şu ikiliye. Çünkü insanların notlarımı çaldı. İdare notlarımı çaldılar.
İşiniz yoksa da siz dedi biraz daha rahat olabilirsiniz.
Sepettekileri sayıyorum.
Ama dedi eğilirsiniz.
Aynen. Tüm işte. Şu an kafayı yiyorum. Bugün Bookstore'dan aldığım düğün planlayıcısını göstereceğim şimdi. İyi. Bak bugün Bookstore'dan ne aldım? Bir aç için. Çok doğru bir stres yönetimi bir kere. Bize ilham veren resimler ne mesela? Bütçeye karar vermeliyiz. Bana sınav haftası vlogu istediniz de ben çekemedim. 2 saatlik uykuyla, 2 saat bile değil, 1 saat 10 dakikalık uykuyla falan okula gidiyorum şu an. Neden uyudum bilmiyorum. Keşke hiç uyumasaydım. Çok uykulu uyandım şu anda. Saat 6.30. Yani gerçekten kaza yapmadan gelmiş olmam bir mucize. Çünkü böyle geldim bakın. Sınavdan çıktım. Öncelikle beklediğimden kolay bir sınavdı. İşte kolay geçti dediğim de yani 10 değil 20 falan alırım.